Merhaba arkadaşlar, bugün harika bir tarifimiz var yine. Mozzarella yapacağız. Malzemelerimize gelince 3 litre süt, 1 çay kaşığı peynir mayası, 1 tatlı kaşığı limon tuzu bize yeterli olacak. Tabi bu arada bu 3 litre süt sadece mozzarella yapmayacağız. Mozzarella'dan sonra kalan suyuyla birlikte tatlı ricotta yapacağız. Tatlı ricotta'dan kalan suyu da, peynir altı suyunu da ekmek yapacağız. Yani etinden, sütünden, her şeyinden faydalanacağız. Çok da fazla uzatmadan hemen tarifimize geçelim. Hadi. Mozzarella. Sabah kahvaltılarında ya da sandviçlerimize çok güzel eşlik eden bu harika peyniri birlikte kendi evimizde, kendi mutfağımızda yapabileceğiz. Şimdi bunun için gereken şey 3 litre süt, çiğ süt tabii ki. Bu 3 litre çiğ süte yarım bardak suyla birlikte bir tatlı kaşığı limon tuzuyla ısıtmaya başladık. Ta ki 36 dereceye gelene kadar yavaş yavaş ısıtacağız. 19,5. Evet, 36 derece olana kadar bekleyeceğiz. Ve arkadaşlar 36 dereceye geldi. Ve 36 derece. Şu an altını kapatıyoruz. Yarım su bardağında erittiğimiz bir çay kaşığı peynir mayamızı da ekleyerek tahta kaşıkta hafif bir karıştırarak 10 dakika bekleyeceğiz. 10 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 10 dakika oldu. Şimdi kapağını açıp keskin bir bıçak yardımıyla bunu keseceğiz. Sanki börek keser gibi ya da baklava keser gibi dilimleri ayırdık. Ve altını tekrar açıp tekrar 40 dereceye kadar kaynayacak. Toparlandığı zaman da süzme işlemi yapacağız. Evet, bakalım ısınıyor mu? Isındıkça toplanacak. Dediğim gibi 40 dereceye gelince tekrar kapatacağız ve süzme kısmını alacağız. Evet, 40 dereceye geldi. Şimdi bunu kabımıza alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi peynirimizin ilk aşaması hazır. Bu arada arkadaşlar 1 litre suyu ısıtmaya başlayalım. İkinci olarak ona ihtiyacımız olacak. Burada tuza ihtiyacımız olacak. Suyumuz 90 dereceye geldiği zaman, yani kettle'da ısındığı zaman üstüne dökerek işlemimize devam edeceğiz. Suyumuz kaynadı ve suyumuzu dökmeye başladık. Şöyle üstünü geçene kadar suyumuzu attık. Sıcak olabilir. Şu an sanki böyle bir hamuru yoğuruyormuş gibi bunu hafiften yoğurmaya başlayacağız. Şöyle. Ve tabii ki tuz. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu da attık. Ve şu an sıcak suyla birlikte toparlamaya başlıyoruz. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi toparlanmaya başlıyor. Aynı zamanda bu katlama ile birlikte tuzu da içerisine nüfuz ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle uzayan bir kıvamımız oldu. Peynirimizi şimdi ikiye bölüyoruz. Katlamaya başlayalım. Pürüzsüz olana kadar katlıyoruz şöyle.
Şimdi ikinci topumuzu yapalım. Yukarıdan içeriye doğru şöyle katlayalım güzelce. Evet arkadaşlar, bakalım kaç gram. Darasını alalım. 236 gram şu an mozzarella'mız var.